Merhaba arkadaşlar, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bu videomuzda sizlerle beraber bu elimde görmüş olduğunuz logilink marka USB çoğaltıcıyı parçalıyoruz. Buyurun videoya geçelim. Evet, şimdi akıllarda tek soru. Neden parçalıyoruz arkadaşlar? Şimdi bunun sebebi USB çoğaltıcının çalışmaması. Windows kaç yüklü? 10 yüklü bilgisayarıma taktım arkadaşlar. Ancak sadece şu ışığı yanıyordu. Herhangi bir şekilde USB'leri çalışmadı. Zaten de gördüğünüz gibi gayet kaba bir şey bana göre yani. Zamanında almıştım. Belki o zamanlar bende Windows Vista yüklüydü yani. O zamandan kalma. Belki sürümü uyumlu değildir. Belki uyumludur. Ama neticede benim işime yaramıyor şu anda. Ben de bunu parçalamaya karar verdim. Hem de belki YouTube'a bunun içinde ne var diyerek gelen arkadaşlarımız vardır. Onun için de bir içerik olsun. Şöyle herkesin yapmak istediği şeyi yaptım. Kendine taktım ama tabii ki çalışmadı. Şimdi parçalama işlemine başlayalım. İlk olarak şu kablodan kurtulalım. Evet. Çektim geldi. Çektim, bir daha koptu. Evet, 4 tane güç var arkadaşlar. Güç kablosu. Üzerine ne yazıyor? Universal USB Serial Bus yazıyor. Şunu şöyle odaklasın kameraya. Herkesin şuraya deli olduğunu biliyorum. Hiçbir zaman ilk taktığınızda doğru yeri bulamazsınız. Benim içimden şöyle yapmak gelirdi yani, Allah'ın cezası şunu şu tarafa geçir diye. Sonradan ki şey çıkardılar da Type-C girişini çıkardılar, rahat ettik.
Hiç yanımda yardımcı aparat da getirmedim. Uğraşıyorum ama yordu. Şöyle şuradan girmeye çalışsak. Arkadaşlar daha fazla parçalamaya gerek yok bence. Şurada 4 tane demir var. Plastik bir parça var şurada. Şunu da yeterince açtırdık. Yani bunu da çeksem zaten. Heh. Yine gördüğünüz gibi şurada fokuslayabilir mi? Fokusladı. Heh. Yine bu 4 kablonun ucu görünüyor. Şunu bir köşeye bırakalım. Şimdi cihaza geçelim. En çok merak edileni. Şimdi bu nasıl çıkar, nasıl çıkar? Şuradan bir kapağı varmış. Bu kapağı kaldırmaya çalışalım. Arkadaş bir yeri açıyorum, öteki taraf kapanıyor yani. <laughs> Saçma bir şey. Bak şimdi burası kalkık ya. Buraya doğru gidiyorum.
Bak şu üç tarafı açık. Sadece şu köşe kaldı. Heh, Allah kahretsin seni ya. Logilink'miş. Modeli buydu arkadaşlar rahmetlinin. UA0140 Simple USB 2.4 portlu hub, neyse red kırmızı falan filan. Made in China yani özetle. Çin ürünleri şöyle arkadaşlar. Çin malı ürünler. Parasını verirseniz kaliteli yaparlar. Yani özetle o yani. Parasına göre. Çoğu kişi, dünyada çoğu kişi ucuz malzeme istediği için en dandikleri geliyor ama bir tane Ege Seramik'te çalışan satın alma müdürünün sözü vardır. Parasını verirsen Çinliler kaliteli yapar diye. Çok doğru yani. Yani Çin malı öyle dandik mandik demeyin. Parayı verenler gayet sağlam şeyler de yaptırıyorlar. Sadece bir tane vida tutuyormuş. Gerisi plastik aksam. Evet. Şurada minik bir ledimiz varmış zamanında. Şurada. Bunun bir tanesi yanıyor, bir tanesi yanmıyor arkadaşlar. Bir yanık kokusu var mı? Vallahi yanık kokusu yok açıkçası. Niye çalışmıyor bilmiyorum. Bir şurada bir patlama mı olmuş, cörtleme mi olmuş? Şurada bir değişik bir şeyler olmuş. Su mu akmış, ne olmuş? Onun dışında aslında çalışması lazımdı ama nedense çalışmadı. Şöyle bir yine kodlarına modlarına bakalım. JLBH051. Gerisi de şöyle fokuslaya fokuslaya gidelim. C5 baba. Evet. Portlara bakalım şimdi. Birinci portumuz buymuş. Aslında bunun şu demirler sağlam. 4 tanesi duruyor. İkinciyi açalım. Bunu da kaldırdık. Bu da çıktı. Bunun da 4 tane teli içinde. Şurada bir şey var. Bunu anlamadım. Neyse.
Şimdi şuna bakalım. Bunda 4 tane tel var. Değil mi? Benim bulduğum şeye bak. <laughs> Soruna bak. Sorunun kaynağı şey diye buluyorum. Tel. <laughs> Evet, burada 4 tane tel var. Burada yok. Burada 3 tane var. Sorun burada. Burada da aynen 3'ü burada. Bir tanesi burada kaldı. Ve son şu anlaşılamayan şey. Tamam. Bu da çıktı. Buradaki kodlar da şöyle arkadaşlar. Şurada USB, hop fokusla bakalım. Şurada USB 5 6 yazıyor. Şurada DMDP, VCC, yok USB 3, USB 1, 2, 3, 4 falan yazıyor. Bu şekilde arkadaşlar bir ürünün daha içinden geçmiş olduk böylece. Bildiğiniz gibi ben parçalama videolarını sürekli çekiyorum arkadaşlar. Aralarda yüklüyorum. Sizlerin de elinde böyle çöpe atacağınız, yani artık işe yaramadığını düşündüğünüz makineler varsa, elektronik eşyalar, dijital ürünler varsa onları bana gönderebilirsiniz. Instagram adresimiz İşin Doğrusu YouTube. Oradan iletişime geçin benimle ve gönderimi ben kargo tarafım olmak üzere karşılarım. Onun da içeriğini üretiriz. Evet, bizden bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Hoşça kalın. Yorumlarda buluşalım.